Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hexxit'e başlıyoruz arkadaşlar. Yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Kanka ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Eyvallah sana, eyvallah sen abi.
İyi, ben ne yapayım? Öncelikle arkadaşlar bu seriyi seviyorsanız ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen gençler. Bir tane ayırıp lütfen aşağıdan like atın gençler. Gerçekten.
Aynen, like'lara göre seri devam edecek. Yani çok gelirse falan devam ederiz.
Aynen.
Eğer ilgi az olursa devam etmeyeceğiz. Öyle yani, şimdi başlayalım Ali'ciğim.
Ne yapacağız şimdi?
Bu arada skinlerimiz bozuk.
<laughs> Aynen onu.
Bu neden böyle bilmiyorum. <laughs> Baksanıza şunun tipine.
<laughs>
<laughs> Benimki de öyle. Bakın şöyle hop.
Abi bu şekil değişik ağaçlar var.
Oh yeah.
Bir tane odun koymuşlar la ağaca. Şuna bak.
<laughs> O niye öyle lan?
Bilmiyorum ki, yan yatmış galiba.
Dur bakalım. Ağaç yok oğlum.
Ne yapacağız ilk bölüm şimdi? Ağaç keseceğiz değil mi? Abi bayağı değişik bir yerde olmuşlar.
Ağaç keseriz de ağaç yok ki.
Şu ne?
Bir ağaç keselim. Birkaç hemen kılıç yapalım da direkt şeye gireriz yani, şurada bir yer var ya.
Aha.
Direkt girelim.
Tamam.
Direkt aksiyon.
Şunlar yenmelik galiba lan, ben bunları alıyorum ama.
Al. Ben şurada ev var bir tane. Onun içinde bir şey var mı acaba? Vay be. Hexxit'te eskiden ne oynanırdı be.
Oha demir, oha diamond buldum.
Hadi lan oradan.
Yemin ederim abi bu kadar bir şans olur mu? Gel gel çabuk.
Aa gerçi oğlum Hexxit'te şey ya lan.
Diamond oynuyor ama. Gel bir gel.
Hexxit'te yeryüzünde çok kolay bulunuyor diamond.
Sen nereye gittin lan? Ha bak gel.
Geliyorum geliyorum.
Baksana diamond abi.
Hani lan?
Ya şu aha. Bak demir ve diamond.
Hey.
<laughs> Oha şansıma bak abi.
<laughs> Oğlum adam direkt diamond buldu ya.
Oğlum diyecekler şimdi videodan önce koydum oydu diyecek ama vallahi billahi öyle bir şey yapmadım.
Yok yok, Hexxit öyle la valla. Hexxit böyle yeryüzünde çok bulunuyor. Böyle dağlarda falan. Diamond kolay bulunuyor Hexxit'te.
İyiymiş abi, çok iyi. Yalnız burada değişik.
Sen Hexxit daha önce oynamıyor muydun lan?
Çok fazla oynamadım ben Hexxit ya. Burada bir tane şey var, kuyu var.
Aha şu ileride kule var.
Allah.
İleride kule var.
Kuyuya düştüm lan.
Oğlum tuzak olabilir ha.
Ananı. Aa bismillahirrahmanirrahim.
Ne var la?
Oğlum zombi sesi geldi çok fena.
Tamam, onun altında bir şey var demek ki. Bu arada arkadaşlar shader'la mı çekeyim yoksa shader'sız mı çekeyim?
Çıkamıyorum.
İlk bölüm böyle shader'lı olsun. Bence shader'lı çok daha güzel yani. Ayrı bir hava katıyor. Hexxit değilmiş de başka bir şey oynuyormuş gibi.
Yemin ederim korktum, yemin ederim korktum.
Ay kıyamam sana.
Abi ama çok korkunç lan böyle.
Kanka evimiz hazır zaten. Baksana fıstık gibi ev yapmışlar la bizim buraya.
Aynen aynen. Böyle böyle ses geldi. <laughs> Diye böyle.
Bir elham okutalım oraya.
<laughs>
<laughs> Dur oğlum şey yok, ağaç yok ya. Aha ben buldum ağaç olan bir yer galiba.
Şurada meyve ağacı var bir tane koskocaman, ona mı gidiyorsun?
Pembe böyle.
Ha.
Yok. Onun yan tarafında var.
O. Ben ona gidiyorum şu an. Yalnız çok mükemmel bir yerde doğmuşuz ha, söyleyeyim.
Ağaç yok ama.
Ağacı buluruz ya diğer yerlere.
Ağaç buluruz ya aynen.
Buraya bir checkpoint.
Aha kanka bak burası tuzak ha. Neredesin?
Aa buradayım.
Bak gel tuzak bak burası. Şu ışıklardan bir tanesini kır, direkt burası çöküyor.
Bu ne? Vallahi de.
Gel gel bak. Şu ışıklardan bir tanesini kır, burası çöküyor direkt.
Kırayım. Kırayım mı?
Kırma kırma dur, bir şeyler bulak öyle kırak atlayak aşağı. Şeyler var, madenler falan olması lazım.
Ha. Tamam. Zombiler falan doğdu.
Aha şu bitkiden buldum abi, bu bitki çok iyi ya.
Aha zombi ağzıma etti.
Bu bitkiyle çok oyunun en iyi zırhları falan yapılıyor. Lan ağaç yok.
Yalnız bu yem.
İyi, blueberry yeniliyormuş. Valla ben bir tane ağaç vurdum da şey ağacı işte bu.
Anladım. Onu sevmedim ben, tipim değil. Aha tamam.
Creeper.
Oha! Kocaman bir ev var.
Patla koçum. Of.
Öyle bir yer. Haritaya baksana.
Bakayım map.
Yüklenmemiştir belki ama sende.
Oo, şu şey taşlı olan yer mi diyorsun?
Gördün mü? Mavi böyle.
Hayır, orayı görmedim.
Yok yok, kocaman oğlum. Bak beni takip etsene. Gel oraya gidelim. Ama ağaç da var o tarafta.
Dur dur tamam.
Neredesin sen?
Ben odun topluyorum şu an.
Tamam. Ah gel gel gel, beni takip et. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Tamam geliyorum arkana. <clears throat> Örümcek. Aa, vurdum yanlışlıkla. <gasps>
<laughs>
Abi ben koşamıyorum, alışamadım şunun koşma tak.
He, iki kere W değil mi?
Aynen, çok değişik ya.
Ölüyorum lan. Oğlum senin uğruna gidiyorum lan. Ana harbi öldüm lan.
Vallahi de.
Harbiden öldüm. Neredeydi lan bura? Keep inventory açsak mı acaba?
Sen nerede o?
Oha bir tane daha bu bitkiden buldum lan. Oha.
Çok değişik bir bitki. Dur. Bundan yapılıyor mu? Aynen tamam. Odun modun yapılıyormuş bundan. Bekle şimdi ben bir crafting table yapıyorum Furkan.
Ağzını kırarım ama senin ha.
Craft.
Bende var, bende var, bende var.
Var, yaptım bile. Çok geç. Şöyle hemen çubuk falan yapalım. Girişelim.
Akşam oluyor lan.
Aynen, bayağı oldu şu an akşam.
Bak hemen yap, sonra gel bana doğru. Abi ben şeyi açmadım ya.
Sen kazma yaptım ben şu an.
Tamam gel.
Aşağıda taş var.
Kronometreyi açmadım ben ya, tüh.
Kronometre dedin. Ha, zaman.
He, zaman şeyini açmadım. Abi göremiyorum ya ben videodayken kaç dakika olmuş falan.
Aynen, fark edilmiyor bazen ya.
Gel gel bak, gel gel şu yere bir bak.
Nereye gidiyorsun şu an?
Gel takip et sen beni. O dedim ya kocaman bir tane ev gibi bir yer var diye. Hem de bir sürü ağaç var bak gel.
Gel yerleşelim.
Oha file bak. O değil de akşam oldu.
Aynen, bayağı şu an karanlık yani ortam.
Şş, file bak file. Mamut.
O filmi lan.
Mamut mu film öyle bir şey?
Oha.
Oha harbiden. Bak gel gel. Şimdi daha bende hala gözükmedi.
Oğlum, ben onu ev sandıydım lan.
Haritada görüyorum da. <laughs>
Vallahi billahi uzaktan böyle bina gibi duruyor.
Mamut lan mamut bunlar, fil değil.
Aynen. Yo, fil fil elephant. Fil fil.
Ah örümcek oğlum var ya. Şimdi biz oradaki eve de giremeyiz.
Abi arkana arkana.
Biz girebilecek bir yer bulalım o zaman ya. Aha gel gel şuraya girelim gel. Sabah olunca şey yapalım oraya. Girelim.
Sese bak abi, ben buna vurmaya korkarım yemin ederim.
He lan.
Keşke azıcık şey yapsaydık ya.
Ne?
Ne, evet, şey yapsaydık çok güzel bir cümle oldu.
Ha gir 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 gir.
Bekle bekle.
Üstünde falan bir yer var mı bunun?
Keep Inventory kullanacağız mı Game Rule?
Kullanalım mı?
Bence kullanalım ya.
Bence de kullanalım çünkü Hexxit'te şey olabilir yani. <laughs> İbne TV göt Furkan. <laughs> Inventory true. Tamamdır.
Yağmur yağdı al.
Aa yağmur. Hop. Lan.
Tamam. Sen neredesin lan? Ne yapıyorsun lan orada?
Ben oho çoktan atıldım her şeye.
Oğlum bu niye kapanmıyor? Ha, kapandı. Of, lavlar şekil. Arkadaşlar daha güzel shader bulamadım.
Ya işte ya.
1.5'e 2'ye 1.5.2'ye göre en güzel shader bu yani. Yapacak bir şey yok. Kanka iyi de biz ne yapacağız burada?
Abi sese bak. Valla bilmiyorum ki, dur ben kömür mömür kazıyorum şu an. Keşke o diamond yeri kaybetmeseydik diyeceğim de zaten buluruz bence çok çok.
Tamam. Buluruz ya, buluruz aynen.
Yemeğimizi nereden karşılayacağız? Tarla falan yaparız değil mi ileriki bölümlerde?
Köy falan bulabilirsek aslında güzel olur. Yaparız, her türlü bir şey yaparız ya.
Ben dolaşıyorum, bence gel ya gidelim.
Gidelim mi diyorsun? O zaman bir tane kazma yapayım ben.
Aynen ben gidiyorum.
Taş lazım. Hop. Şu evin taşlarını alacağım lan.
Aa dur lan dur dur dur. Benim taş var bende.
Diririt. Hemen birazcık şey yapalım da.
Kılıç yapalım.
Aynen kılıç yapalım.
Yalnız benim karnım çok acıktı. Benim karnım çok acıktı ya.
Kanka annene söyle bir şeyler hızlasın.
Anne!
<laughs> Karnım acıktı.
Ya Allah'ım yarabbim.
<laughs> Oğlum niye hala gülüyorsun lan?
Aklıma geldikçe gülesim geliyor.
<laughs> Yaptım bile.
Ne kılıç mı yapıyorsun sen şu an?
Zaten başka bir şey yapamadım. Odunum yok. Oğlum şunun yanından geçerken korkuyorum lan.
Bende var oğlum. Film mi?
Diyor he.
Aynen. Dur ben o zaman şu an kendime şey de yapıyorum. Bir tane. Bende bayağı şey var lan, gel ben vereyim.
Şu ağacı bir keseyim.
Çubuk falan istiyorsun değil mi şu an?
Yes. Dur şu ağacı keseyim de bekle.
Gel bende var.
<laughs> Kendi ihtiyaçlarımı kendim karşılayabilirim Ali. Ben artık büyüdüm.
Tamam abi.
<laughs>
Başka ne yapayım, bir tane de balta yap.
Oba. Bence seri çok güzel olacak ha.
Aynen bence de bayağı mükemmel şeyler eklenmiş Hexxit'e.
Bayağı eğlen.
Ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum Hexxit'in.
Tabii la. Aha iyi lan iyi. Bu da işi görür. Hop.
Ya şu abi koşma mantığını hiç güzel, hiç beğenmedim ya.
Oğlum o şey ya işte. O CTRL ile koşma falan.
CTRL'ye alışmışken yemin ediyorum ölüyordum.
Aynen. Onlar hep sonradan gelen şeyler ya.
Aa Furkan zombi geliyor arkamdan.
Onlar hep sonradan gelen şeyler.
Büyük ihtimal. Koşamıyorum ya.
Sen kimsin lan?
Ya da açlıktan da olabilir la. Bunları pişiremiyoruz mu bir şey?
Açlıktandır oğlum büyük ihtimal.
Emerald Shard ne la? Şuna baksana Furkan.
Dur bekle şunu öldüreyim.
Elindeki mükemmel bir şeye benziyor.
Yok lan onlar bir işe yaramıyor fazla.
Böyle. Nasıl şimdi karnımızı doyuracağız ya?
Ama bu elimdekiler mükemmel bir şey.
O var.
Aynen. Çünkü birazdan ben de koşamamaya başlayacağım. Bana taş versene, taşın var mı?
Al al.
Sen nereden buldun lan? Hangi ara buldun?
Ben demin kazıyordum ya. Al bunları da.
Hop.
Lavın içinde bir şey var diye şüpheleniyorum ya. Ben bu lavın içine bakacağım.
Ne olabilir ki?
Biliyorum madenler falan genellikle lavın altında oluyor ya.
Burada hemen yukarıda oluyor ya madenler burada. Creeper! Abi ya zorda oynuyoruz bir de arkadaşlar. O yüzden çok acıkıyoruz.
Oha. Ne patladı lan?
Creeper.
Hı.
Ağzını kırayım, ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ah bir kalp.
Aha redstone buldum bile.
Bir canım var, o da senin o.
En sevdiğim şeyi buldum şu anda.
<laughs> Aynen. Ali de arkadaşlar Redstone'la ilgili bir sürü videolar var. Onu da kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz bu arada. Hop.
Aha.
Adam tek başına restoran ev yapıyor ya.
<laughs>
<laughs> Onun daha şey yapmadın değil mi onun videosunu atmadın?
Attım.
Attın mı? Tek kendi yaptığın evi.
Hayır, yani başlangıç olarak yaptım. Mesela ilk bölümünden başladım yani.
Ha anladım.
İlk
Videoda yapıyorsun evi.
Aha, komple.
Anladım. Ben de evi yapacağım, videoda tanıtacaksın zannettim.
Yok yok. Videoda yapıyorum.
Anladım.
Yani. Ananı.
Öldü. Şey gitmedi değil mi eşyaların?
Gitmedi de ta nerede doğdum?
TP atmak olsun mu?
Bilmem. Dur ben şuraları hem sömüreyim ya. Dur bakayım şuralarda bir şeyler.
Tamam. Dur ben büyük ihtimal ben de öleceğim zaten.
Kitaplık falan var. Bunlarla enchant.
Aha koşamıyorum, çok güzel. Bak götümden bir ok yiyip öleceğim.
Ana ne güzel la, koşabiliyorum artık.
Bir kalbim var abi. Şu odunları keseyim de bari kar kardır.
Aa, şu basınç plakalarını seviyorum ben. Bunları alayım da bir şeyler yaparım ya. Genelde biz bir yerlerde şey yapacağız.
Aa ağzını kırayım, öldüm.
Valla.
Vallahi ya.
Gel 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 hemen yanında.
Oğlum direkt 3 kalp şey lan, 3 acıkmayla doğdu bu.
Vallahi de. Aa tavuk buldum.
Ha niye böyle oldu?
Tavuk tavuk tavuk. Tavuk gel. Gel. Dur, yemek geldi mi? Gelmedi.
Aha geldi, tavuk geldi ya oğlum. Ben aldım.
Ana, sen mi aldın onu?
<laughs> Ölün lan.
Aynen aynen, bu tavukları alalım.
Aynen. Aha oğlum vallahi bu bitkiden çok var la. Şans.
Ne ki o? Ne işe yarıyor?
Oyundaki en iyi zırhı falan yapıyorum kanka. Zırh setini yapıyorum.
Hangi bitki? Şu mu? Hangisi?
Bak şu.
At bir tane.
Aha attım bak. 3 tane buldum lan şimdiden. Normalde kolay bulunmuyor bitki.
Ben demin 6 tane onunla lava attım.
<laughs> Hadi lan oradan.
Oldu. <laughs>
<laughs>
Abi burada mükemmel bir yer var yalnız. Atlayalım mı aşağı? Oha redstone'lara bak.
Köy mü orası? Köy buldum.
Yemin et.
Vallahi köy buldum. Gel gel, neredesin ki sen?
Abi mükemmel redstone'lar buldum ya.
Abi çok güzel yerde doğmuşuz ha.
Taş şeyle redstone alınıyor muydu la?
Ben gidiyorum köye.
Hangi köye?
Bizim köye.
Ah!
<laughs> Tahtalı köye. Uhu. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah, şey gibi duruyor ya.
Abi zombilere çok uyuz oldum ya. Habire atıyorlar.
Bak onlar da sana uyuz olmuş.
Nereden gidiyorsun sen köye?
Haritadan karlı yerde bak. Karlı yere doğru gel.
Tamam dur bekle, ben demir falan bulacağım.
Allah.
Aha buldum, vallahi demir buldum.
Lan açıl.
Sanki çok bir şey bulmuşum. Çok sevindim.
Ben de yemek arıyorum ya. Abi köyde yemek yok yalnız.
Ana değişik bir maden buldum lan.
Abi köyde tarla yok.
Bir dakika, bu maden ismi ne?
Aha demirci. Vallahi demirci var.
Copper buldum. Copper ne işe yarıyor? Ha, kablo
Aha ben şey buldum. Demir pantolon buldum.
Çok iyi. Giy direkt ya başar.
Yani.
Bu redstone'u alabiliyor muyduk?
<laughs>
Taşla alamıyorduk. Evet o çok güzel.
Bir sürü inek buldu abin. <laughs> Abin inek buldu abin.
Abi. Kendini mi buldun?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen gördüm bir tane. Oha, altın seti var lan o şeyin.
Neyin?
Skeleton. <laughs>
Abi öldür belki düşer yani, bir ihtimal var.
Aman istemiyorum, düşmesin.
Ben şu an kömür falan kasıyorum. Bayağı iyi, ben maden yapıyorum şu an.
Aman istemiyorum. İyi, ben de yemek buldum baya. Da şey lan, çiftlikte şey yok abi.
Harbi mi?
Tarla yok. Bu ne biçim çiftlik?
Köyde.
Hey lan çiftlik ne lan? <laughs> Ha gö, ha gö, ha köy.
Şu an yaklaşık 20 tane 30 tane kömür buldum tek bir yerde.
Aferin sana. Ha.
Kömüre ne yapacaksak?
Çok güzel. Öyle deme oğlum, şey yaparız.
O sarmaşıklar işe yaramayacak.
Olmadı kömürü yeriz.
Değil mi?
Yani karnımız acıktığında.
Yenir ya, bence yenir yani.
Yenir tabi oğlum. Şey işte. Elmas yerine kullanırız. Siyah elmas mıydı la, öyle bir şey diyorlardı ya.
Öyle miymiş?
Öyle diyorlardı ya, ne bileyim.
Aslında kömürden de bir şey yapılsa daha iyi olur bence Minecraft.
Aynen. He lan, bence de çok mantıklı değil mi?
Zaten modlarda var da böyle kömür zırh ya da yok ya.
Evet evet. Yok lan, yapılır bence de.
Ya da boş ver.
Çok, ama çok saçma. Düşünsene üzerinde kömür taşıyorsun. Hey.
Değil mi? Kirli durur böyle.
Aynen, saçma olur la biraz.
Ben şu an ölümüne demir buldum ama söyleyeyim de.
Ben de yemek buluyorum abi.
Aa, hava aydınlanıyor galiba.
Aynen, hava aydınlatıyor. Oh, geceyi dışarıda geçirdik. Ve başka bir köy daha mı buldum, bulmamışım.
Ben şimdi buradan yukarı çıkamam, ben ölerek yukarı çıkmayı tercih ediyorum.
Bir an.
Ya da TP'lensem bir şey olur mu acaba ya?
Tamam. Atla şimdilik TP at ya bir kere.
Değil mi? Bir kere atalım.
TP kullanalım arkadaşlar. Onu da yazın yorumlara. İlk bölümde.
Bence bir şey olmaz abi yani.
Bence de yani.
Yani zamandan kazanç, yoksa sizi çok bekletmiş oluruz bence. Daha TP atmak çok daha mantıklı.
Yani aynen.
Çok mantıklı bir şey söyledim.
Harbiden çok mantıklı bir şey söyledin. Milletçe alkışlıyoruz Ali.
<laughs>
<laughs> Attın mı TP peki? Oğlum bu inekler beyaz gözüküyor lan karın üzerine çıkınca.
Oğlum 15 tane ayranım var.
Ana inek değilmiş lan, koyunmuş bunlar. <laughs> Oğlum ya koyun da buldum.
Ne oldu?
Şey dedim dur bir dakika.
TP. Atıyorum, attım. Heh.
Tamamdır, makas buldum. Dur koyunları öyle alayım. Hop.
Şu an lag mı oldu? Ha, yok olmamış.
Bilmem. Keşke diğerlerini öldürmeseydim.
Aynen.
6 tane yünümüz var, tamamdır. Siz de ölün.
Çok iyi. Yani bir günlük yani yatma şeyimiz çıktı.
Bir günlük değil oğlum, sınırsız artık. Geceleri artık rahatız.
Değil mi? Doğru ya.
Bir günlük ne la?
<laughs>
Bir günü kullanabileceğiniz.
Hayır yani. Doğru. Hayır ben şey dedim, eve koyarsak başka yerlere gidiyoruz ya genelde.
O ne lan? Oha Ali bu ne lan? İlk defa görüyorum ben bunu.
Ne o?
Obsidyen var havada. Koşamıyorum arkadaş. Bir fırın yapmam lazım benim.
Ben de şu an sarmaşık gördüm lan şu an bildiğin. Sarmaşık demişim şey. Şu kar yağar böyle buz tutar ya yukarıdan. Ne o ismi onun?
Ha şey neydi lan onların adı?
İşte hatırla, helal olsun.
Hatırlamadım, helal olmaz.
Köyleri katlediyorum şu an.
Ben ineklere. Keşke inekleri makasla etini sadece alabilsem. <laughs> Düşünsene sadece etini alıyorsun. <laughs> İskeleti kalıyor böyle.
<laughs> Kemikler.
Oha inek vurdu lan bana. İbna.
Oğlum hava tekrardan kararıyor mu, bana mı öyle geldi?
Yok lan.
Oğlum yerin altından zombi şey çıktı. Oha.
Ana inek vurdu zannettim lan, ben açlıktan ölüyorum.
Oha.
Bir tane çiğ yiyeyim bari.
Oğlum. Oha oha oha.
Sıçarım. Yürü git lan, yürü git.
Adam öldü ya. Furkan cips için zombiyle çalışırken yandı mı? <laughs> Cips için mi?
İşte. Orada bir şey düştü. Bir şey düştü orada.
Allah Allah. Cips için savaşırken.
Ha, hem de çıtır.
<laughs> Tırtıklı. <laughs> Ağzını kırarım ya. Abi öl, yeter ama.
Ne oldu?
Her şeyim kırılıyor ya.
Aynen bende de öyle oldu. Zombilerin ikisine vurdum, direkt kılıcım kırıldı. Neden öyle oldu?
Ne bileyim abi, kılıç falan durmadan kırılıp duruyor. <laughs>
Söyleyeydim ben yapmazdım ya. Odunum bitti dur.
Ben de bir taş kazacağım ya.
Taş var bende, gel.
Kaç tane var?
Ana şey modu varmış ya. Town Walk mu neydi?
Ne o?
Ağacın dibine vurunca hepsi kırılıyor.
Yani var zaten.
Niye söylemedin oğlum?
<laughs> Elinde mi kazıyordun sen?
Hayır.
Aha demir buldum.
Ama ha, elimle kalacağım diye şüpheleniyordum. Of.
Bari ben direkt şu demirleri şey yapıp pişirip güzel bir kılıç yapacağım.
Of, bu ağaç bize yemin ediyorum 3 ay yeter. Oh oh oh.
Sana demir kaç tane var?
Bende 15 tane var.
Tamam, ikimize de fıstık gibi kılıç yapacağız.
Zombi şeylerin köylülerin sesi.
He, harbiden lan.
Oha
Hop.
bu nasıl odun lan?
Olmadı şey yaparız ha, baktık böyle 40 dakika falan olmuş ya. 50 dakikadır oynuyoruz düşünsene. İkiye bölerim onu.
Ha. Olabilir.
Öyle bir şey yaparız.
Ya bence olmuştur bayağı. Bir ses kaydını Audacity'den mi alıyorsun şu an?
Hı hı.
Audacity'ye bir aşağı iner istersen in bak bir hemen.
Aşağı indirsem zaten başka şeyden de görürüm. Aşağı indiremiyorum ki.
Nasıl yani?
Bayağı aşağı indirirsem şey oluyor.
Ha.
Bozuluyor.
Bence bir yaklaşık şu an bir 20 dakika falan olmuştur.
Olmuş mudur? Neyse biraz daha devam edelim bakalım. Hop. Hop. Aa. Heh. Tamam, fırın yapayım da bir.
Sen maden mi yapıyorsun şu an?
Abi köyde fırın vardı. Keşke alsaydım ya.
Şu an yalnız karlı bir yerin ortasındayız şu an bayağı.
Kömür koysana şunun içine.
O bende çok kömür var.
Ben işte koy. Lan demirleri aldı. Koy hepsini. Tamam. Ne oluyor lan? Bir şey geçti şuradan sanki.
Hava tekrar kararıyor yalnız söyleyeyim de.
Oğlum nasıl kararıyor ya? Hemen mi? Yalnız bu ağaçlar ne lan öyle?
Ha ben... Sende öyle gözükmüyor mu? Bende mi öyle gözüküyor ya?
Yo, bende gözükmüyor valla.
Bende kararıyor diye gözüküyor şu an.
Yo, bende kazak kararmıyor.
Allah Allah.
Allah Allah. Hemen benim şey doldu lan.
Allah.
Dur bir tane daha yapayım da ocak. Ona da şey koyayım, yemekleri koyayım. Bir yemek var, o da senin olsun.
Yani
Yar. Gül senin tenin. Sesim nasıl sence Ali?
<laughs> bence bu konuda hiç konuşmayalım.
<laughs> Niye, bence konuşalım. Aha daha koyun moyun var lan. Vallahi iyi ya.
Oha Furkan, portal vurdum. Buldum.
Aa büyüyor. Ona hiç gitme bence.
Gitmeyeyim mi?
Sıkıntılı yerler. Git istiyorsan geri gelirsin. Ben varım zaten. Git hadi git.
Harbi mi?
Pek bir şey yok zaten de. Bir git bak istiyorsan, bir dolaş gel.
Of, içine çekti böyle.
<laughs>
Ananı satayım, bu ne?
İçine...
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum garip sesler geliyor şu an.
Yani. O kadar portallı ışınlanmışsın yani.
Peki nereye getiriyor bunlar bizi?
Bilmiyorum ki. Hop. Ben fıstık gibi kılıcımı ve yapmış bulunmaktayım.
Ana farklı bir yerde doğdum. Bu ne oğlum?
Şimdi tekrar gelebilecek mi? O eski ışınlandığın tam ilk yeri bulabilecek mi?
Ha, hayır. Hayır ama zaten normal dünyaya geldim şu an.
Aferin sana. Ha iyi. De nerede? Aha görüyorum lan ben seni.
Nerede?
<laughs> Oğlum görüyorum ben seni lan.
Nereden göre?
Bak karlı yere doğru gel. Sen de geç karlı yerdesin de.
Ha. Ha.
Aa bak görüyorum şu an seni, zıplıyorsun.
Dur, yanlış yerden portallanmışım.
<laughs>
Tekrar giriyorum ben. <laughs>
Gel gel sana da kılıç yapacağız. Ben yaptım.
Iron kılıç mı yaptın?
Iron kılıç da değişik Iron kılıç. Büyük Iron kılıç.
Tekrar girdim ben. Hadi bakayım bu sefer nereye gideceğiz? Rastgele. Evet.
Neyse bunu ola kalsın. Ben şuradan bir ağaç keseyim. Gül senin. Derin derin. Bu ağaçların da tipini hiç sevmiyorum ya. Oy. Oh. Oh yarasın.
<gasps> Portalı kırdım. Aferin bana.
Aferin sana. Geri gelin nasıl geleceksin?
Bilmiyorum şu an.
Cidden lan nasıl geleceksin geri? TP atsan olur mu acaba?
Dur dur bulurum ben. Dur dur geldim. Heh. Her seferinde farklı bir yerde doğuyorum ya.
Tamam.
Nasıl bir şey bu ya?
O değil de şey ya. Yer kalmadı bile envanterde.
Sen şu obsidiyenin olduğu yerdesin değil mi hala?
Aynen aynen gel.
Ben seni gördüm tam. Zırh yaptın mı bana şu an?
Zırh değil şey kılıç.
Ha. Abi orada 20 23 tane.
Abi şunları bir al ya.
Oha! O ne lan?
Neyi?
O kılıç ne?
Ha işte bunu yapacağım.
Ha.
Çok şekildir kendisi. Hexxit'in vazgeçilmez kılıcı. Heh.
Al bak demir kapı.
<laughs> Adam kafayı söküp getirmiş.
<laughs>
<laughs> Bunu bozamıyoruz mu lan demire? Aa kötü.
4 vur. <laughs>
<laughs> Hop hop.
Şunu koy ya.
Ah, balta da lazım olur, iron balta. Tamam şimdi bir eve yerleşelim, eşyalarımızı falan bir koyalım bence.
Ben de. Aynen aynen.
Yemek aldın mı içinden? Alsaydın.
Aldım aldım.
Tamam. Alıyorum hepsini. Hop hop. Alamıyorum, sen alsana.
Benim de envanter şu an full.
O zaman
Dur şu gereksizleri atıyorum ya. Çubukları falan atıyorum zaten, odun çok fazla var bende.
bende de gereksiz çok var ya.
Dur.
Aynen odun bayağı var.
Şu mavi şeyleri de atıyorum.
Aha deri de çok var lan. İyi deri değer işe yarar. Çanta yaparız derilerden.
Aynen aynen, backpack çok iyi olur.
Aynen. Şimdi hop.
Hadi yavaş yavaş yol koyalım, o köye gidelim, yerleşelim orada zaten.
Köye gitmeyelim bence. Şu bir ev var diye bir tane.
Nerede?
Aa yok yok. Diyordum yani kocaman bir tane ev var diye.
Nerede?
Oraya gidelim.
Nerede?
Hani görmediydin ya sen.
Ha göster.
Oraya gidecektik tam.
Aynen aynen, hadi hadi gidelim.
Dur. Şunları alalım.
Ağlamıyorsun ki. Ben aldım.
Tamam. Şimdi nerede? Dur. Nerede lan? Nerede? Haritada gözüküyordu.
Şu an gözükmüyor mu?
Aha tamam gözüküyor.
Hadi go.
Şunu da hop. Şunu da demir yapalım.
Oğlum tavuk etlerini bırakmışım, bekle.
Gel.
Dur, tavuk etlerini bırakmıştım. Heh.
Tamam.
Ha bak şu an hava kararıyor ama değil mi?
Şu an yo. <laughs> Shader'dan dolayı abi.
Ha. Şeyden yok yok.
Ya. Parlaklığın mı kısık?
Obsidian'in yok, obsidian'in altında hava kararıyor gibi gözüküyor.
Ha, gölgesi düşmüştür.
Sanmıyorum. Başka bir şeyden galiba.
Gölgesi düşmüşler.
Tamam abi. Şu an nereye gidiyoruz? Dediğin eve mi?
O dediğim kocaman bir tane ev var dedim ya. Onun içini temizleyip orada yaşarız. Ama var ya onun içi inanılmaz şey canavar kaynıyor.
Canavar.
Canavar. <laughs> Canavar ne lan, cidden yaratık kaynıyor.
Canavar işte zaten aynı şey.
Hayır değil.
Abi koşma mantığını hiç sevmedim ya.
Geliyor mu? Ben alıştım lan.
Ben alışamadım.
Benim için sıkıntı yok.
Anladım.
Oğlum uzak lan bayağı.
Daha gideceğiz mi? Şunlar ne lan? Yoldakiler.
Şey Chocobo. Bak onlara vur.
Ha bir şey.
<laughs> Diye ses geliyor bak. <laughs>
Etleri de varmış lan onların. Tavukları niye katlediyorsun? Ayıp değil mi yani?
Tavuklar ölüm.
Tavukları pişirmiş.
Tavukları pişirmişim.
Abi file dalalım mı la? 30 canı varmış.
Ne alalım?
File dalalım.
Hadi hadi.
Hadi. 1, 2.
Gel şuna mı?
Aynen aynen. 2, 3.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Bana vurdu bir kere.
Sana vurdu mu?
Yarıya indi lan.
Bir şey düştü dur. Neymiş bu? Meat.
Ama bir işe yaramaz herhalde ya. Aa yaklaştık, çok az kaldı. Çok az kaldı.
Koş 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 koş. Geliyorum. Biz deminki geldiğimiz yere geldik şu an. Hatta bir tane tek katlı bir ev vardı.
Evet aha işte of be. Abi şunun büyüklüğe bak da burada yaşanmaz.
Oha.
Burada yaşanmaz.
Oha o ne lan?
Burada yaşanmaz ama değil mi?
Oğlum
Bunun içi bayağı darmadağın olması lazım ya.
şato gibi bir şey lan bu.
He bildiğin şato gibi bir şey. Ben baksana abi önündekilere falan baksana.
Biz buraya giremeyiz ki. Modla kurmuş gibi lan bu ne? Ananı satayım.
<laughs> Bir tanesine dokunalım mı?
Oğlum.
Dur lan bence şurada bir hemen küçük ev gibi bir yer yapalım mı?
Aynen aynen. Dur bu eve gireceğiz gençler.
Gel şuraya başlayalım ha.
İkinci bölümde gençler bu eve gireceğiz.
Aynen ikinci bölümde buraya girelim. Direkt buraya sen başla direkt bir şeyle.
Kanka hava kararıyor hemen. Gel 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 ben.
Iy rengi bok gibi lan.
Ha bak bundan çok var.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Hemen sen çevir, bende yer yok. <laughs> Dönüştüremiyorum odunları. Yani küçük falan bir şey olsun yeter.
Ne güzel yaptım ben.
Of harbi şişiksin. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dur hop. Biraz demir kapımızı koyalım değil mi?
<laughs> Yalnız açacak anahtar yok.
<laughs>
İçeriden şey yapalım.
Artık var. Dur. Hop.
Basınç plakası mı yapacaksın?
Yok lan şimdi dışarıdan yapmayalım basınç plakasını.
Tam koy yatakları abi, direkt yatalım ya.
Hey lan aynen. Yataklar nerede? Ha daha yatak yapmadık ki oğlum.
Aynen aynen, yünle. Direkt yap.
Tüm yataklar nerede? Hop. Baba. Baba. Hop. Baba. Hı.
Önümü göremiyorum şu an. Ha dur, bende meşale var. Ben niye kullanmıyorum ki? Hah yat direkt ya.
Tamam yat aynen.
Yat.
Oh mis.
Oo yan yana.
Allah yan yana. Ali.
Elle ay.
Ay ay. <laughs> Ne diyor?
<laughs>
<laughs> Ay.
Öyle. <laughs> Kırma yatakları, kırma kırma.
<laughs> Kırmıyorum lan yatakları kırmıyor oğlum, niye kırıyorsun?
Ha. Ben bir saldırıyorum abi şunlara. Ölürsem kabrime gelmeyi istemem.
<laughs> Tamam.
Aha. Ha, ben de ölüler sandım. Öldüm. Birinci katı geçtim gel. Oha oturuyor.
Kabrine gelmem oğlum.
Furkan.
Ha.
İskelete bak.
Bekle dur şu eşyaları koyup da öyle görüyorum.
<laughs>
Koy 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 koy. <laughs> Bekle.
Abi bu ne? Uykuda kalmış gibi lan, şuna bak. Dur dalmıyorum bilerek ya. Aa gördü beni, kalktı be.
Olsun buluruz başka.
Aa bir tane daha var. O da kalktı. Hepsi oturuyor lan. Oğlum işinizi yapın, işinizi. Oturmayın şurada. Hepsi.
Oturmaya mı geldik?
Şu an dağıttım yalnız ben girişi.
Oo dağıtıyoruz her yeri.
O. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Gel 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 gel.
Tamam geldim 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 ben de geldim. Oh. Oha o ses ne lan?
Yalnız yine tren.
<laughs> O kadar yakından mı geçiyor sizin?
Evet.
Vay be. Abi <laughs> dedem buradan mı geliyor? Yemin ederim bak. Şeyden geliyor zannettim.
<laughs>
İçeriden geliyor zannettim. <laughs> İçeriden geliyor zannettim.
Oğlum direkt yani 30 metre falan fark var.
Ah ah ah.
Yani 30 metre yakın.
<laughs> Oğlum vallahi lan yanımdan tren geçiyor sanki gibi hissettim.
Dur aa.
Sen neredesin lan?
Ben şu an eve geldim. Dur eşyaları koyuyorum.
Ben içindeyim evin nerede? Ha şey ben diğer yerin içindeyim.
Dur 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 dur. Eşyaların hepsini boşaltıp yardırıyorum. Geliyorum.
Abi niye tohum kaynıyor la buranın içi?
Ana! Ha evin içeriden çıkışı yok la. Bu nasıl bir ev?
Allah Allah.
İçeri girebilir miyiz sence?
Girdim bile ben şu an <laughs> içerideyim.
Nasıl girdin lan?
Kanka yer var oradan. Hadi be kıramadım.
Kapı mı vardı?
Evet.
Ha dur tamam. Yalnız benim pickaxe'im yok ya.
Ha şunu bir kıraydım. Oo güzel.
Oğlum kılıç zıplatıyor la adamları, bildim böyle havaya doğru fırlatıyor.
Aynen makro diyorlardı la.
Aha. Ha?
Makro diyor bazıları. <laughs> Buna. Böyle fırlatıyor diye.
Gençler makro değil, zıplatıyor kılıç.
Aynen kılıcın şeyi.
Abi burada aşağı falan iniliyor.
Aynen aynen aşağı doğru inelim ilk. Aşağıyı temizleyelim.
Geliyor musun benimle?
Aynen aşağı in. Sen oradan aşağı in, ben de diğer taraftan aşağı doğru iniyorum. Abi kapkaranlık, ben hiçbir şey görmüyorum. Heh tamam indim indim.
Yapmadın mı meşale?
Ali.
Sende zırh var mı hiç?
Ha? Pantolon var.
Aa sen gelmişsin lan, korktum lan.
<laughs> Dur aha. Burada bir şey buldum ben ama.
Yalnız Furkan çok değişik şeyler buldum. Bana niye saldırmıyor lan bunlar?
Al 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 bak. Al bak zırh atıyorum. Ay Allah arkandan attım.
Ne yaptın?
Konuşamadım. Attım attım. Aha dur lan orada şey vardı. Chest vardı, ben onu almayı unuttum. Onu da alayım.
Aa kalp düştü.
Aha bir sürü yemek.
Oha elinde şey var. Asa var.
Aha büyücü.
Cam bastı yemin ederim.
Oğlum biz bir dahaki bölüm girmeyecek miydik buraya?
Aynen. Neyse bence burada bitirelim.
<laughs> Aynen.
İkinci bölüm bence girelim.
Neyse arkadaşlar birinci bölüm burada bitirelim. Dediğimiz gibi şey olursa eğer, like'lar çok fazla olursa eğer seri devam edecek.
Abi gel gel.
Yani ilginize göre seri devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.